Yazıyor, yazıyor. Ulu şefimiz Atatürk dün sabah saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yumdu. Türk milleti en büyük evladını kaybetti.
Bütün İstanbul, gözleri yaşlı, genci ve ihtiyarıyla yollara dökülmüş, atasını, ulu önderini Ankara'ya uğurluyordu. Kader, onu en olgun çağında, çok sevdiği vatanı, her şeyden üstün tuttuğu milleti için daha birçok eserler verebileceği genç bir yaşta aramızdan alıp götürüyordu. Yavuz, bu büyük mateme katılmak için yabancı devletlerin gönderdikleri harp gemileriyle Büyükada açıklarına kadar uğurlandı. Misafir gemiler İzmit açıklarında 21'er pare topla atayı selamladılar. Gece İzmit'ten özel bir trene konulan tabut, yol boyunca gözleri yaşlı halkın önünden geçerek 20 Kasım Pazar günü Ankara'ya getirildi. 20 Kasım sabahı Ankara Garı. Atatürk'ün muazzez naaşını trenden gene 12 general alarak top arabasına koydular.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
Vaziyet nedir?
İngiliz kruvazörleri, Sovyet Yunan muhrip gemileri Atay'a saygı duruşuna gelmişlerdi.
Tarih ne ilginç. Bu büyük adamın bundan 15 yıl evvel kovduğu gemiler şimdi ona saygı için boğazdalar.
Gençler, atamızın naaşı yarım saat sonra 3 nolu perona gelecek.
Hadi gidelim.
Saat 9'u 5 geçiyor.
Tam 10 gün oldu. Şimdiden çok özledim.
10 gün olmuş. 100 gün olacak. Ama bu özlem hiç geçmeyecek.
83 yıldır ilk günkü özlemle. Emine Örnek Eğitim Kurumları.